Pufidik ve Parlayan Taş. Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanda Pufidik adında sevimli küçük bir tavşan yaşarmış. Pufidik'in bembeyaz, yumuşacık tüyleri ve kocaman kulakları varmış. En büyük özelliği ise her sesi ne kadar uzak olursa olsun duyabilmesiymiş. Ormandaki herkes ona güvenir, yardıma ihtiyaçları olduğunda Pufidik'e koşarlarmış. Bir gün Pufidik ormanın içinde hoplarken bir parıltı görmüş. Bu parıltı çimenlerin arasında saklanmış bir taşmış. Taşın üzerine güneş ışığı vurdukça taş gökyüzü kadar mavi bir ışık saçıyormuş. Pufidik bu taşa hayran kalmış ama nereden geldiğini ve ne işe yaradığını çok merak etmiş. Hemen yaşlı kaplumbağa gölgenin yanına giderek taşı göstermiş. Gölge taşı görünce heyecanlanmış ve bu taş çok özel bir parlayan taş. Ormana ışık getirmek için yapılmış ama doğru yerine konmazsa ışığını kaybeder demiş. Pufidik taşı ormanın doğru yerine götürmek için yola koyulmuş. Ancak taşı taşırken yolda bir grup sincapın yardım çığlıklarını duymuş. Sincaplar yuvalarını kaybetmişler ve taşın sihirli gücüyle yuvalarını bulabileceklerini düşünüyorlarmış. Pufidik taşın birazını sincapın yuvasını bulması için kullanmış ve onların sorunu çözülmüş. Sonunda Pufidik taşı ormanın merkezindeki büyük ağaca yerleştirmiş. Taş bir anda parlamış ve orman yeniden ışıl ışıl olmuş. O günden sonra ormandaki herkes Pufidik'in cesaretini ve yardımseverliğini konuşmuş. Parlayan taş sayesinde orman daha huzurlu ve mutlu bir yer olmuş. Şimdi Pufidik'in ikinci bir macerasını dinleyelim. Pufidik ve Kayıp Müzik Kutusu. Bir varmış, bir yokmuş. Pufidik bir sabah çiçeklerle dolu bir düzlükte hoplayarak dolaşırken ince bir melodi duymuş. Sesin kaynağını merak etmiş ve hemen kulaklarını dikmiş. Ses bir dere kenarından geliyormuş. Pufidik oraya vardığında küçük bir sincap ağlıyormuş. Sincap, "Müzik kutumu kaybettim. O benim en değerli eşyamdı. Onunla annemin bana söylediği şarkıları hatırlıyorum," demiş. Pufidik sincapın bu haline çok üzülmüş ve ona yardım etmeye karar vermiş. Pufidik müzik kutusunu aramaya başlamış. İlk olarak derenin kenarını kontrol etmiş ama bulamamış. Sonra büyük ağacın kovuğuna bakmış, yine yokmuş. En sonunda yaşlı baykuşa giderek müzik kutusunu gören oldu mu diye sormuş. Baykuş kutuyu bir tilkinin alıp inine götürdüğünü söylemiş. Pufidik tilkinin inine cesaretle gitmiş ve tilkiye müzik kutusunu nereden aldığını sormuş. Tilki o kadar güzel bir melodi çıkarıyordu ki dayanamayıp almak istedim. Ama şimdi anlıyorum ki bu kutu sincapın mutluluğu için çok önemli. Onu geri vereceğim demiş. Tilki kutuyu sincaba geri vermiş. Sincap kutusunu görünce sevinçten havalara zıplamış ve Pufidik'e teşekkür etmiş. O günden sonra Pufidik ormanın dinleyen kulakları olarak anılmış. Çünkü sadece sesi değil herkesin kalbini de duyabiliyormuş. Şimdi Pufidik'in bir başka macerasını dinleyelim.
Pufidik ve Ayın Kayıp Parçası. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ormanın derinliklerinde parlak gözlü ve yumuşacık tüyleriyle sevimli bir tavşan yaşarmış. Adı Pufidik'miş. Pufidik geceleri ormanda dolaşmayı çok severmiş. Çünkü gökyüzünde parlayan yıldızlar ve dolunay onu kendini çok huzurlu hissettirirmiş. Ancak bir gece gökyüzüne baktığında her şeyin farklı olduğunu fark etmiş. Dolunay her zamankinden küçük ve eksik görünüyormuş. Sanki birisi ayın bir parçasını koparmış gibi. Ormandaki hayvanlar bu duruma çok şaşırmış. Baykuş, dolunay her zaman tüm gökyüzünü aydınlatırdı ama şimdi eksik, ne olmuş olabilir diye sormuş. Kimse ne olduğunu anlamıyormuş. Tam bu sırada Pufidik kulaklarını dikmiş ve gökyüzüne çevirmiş. Bir süre dikkatle dinledikten sonra ayın hafif bir hıçkırık sesiyle ağladığını duymuş. Pufidik hemen aya koşmuş. "Sevgili ay, neden bu kadar üzgünsün? Ne oldu?" diye sormuş. Ay hüzünle cevap vermiş. Bir parçam eksik, dünyaya düştü ve yuvarlanarak kayboldu. Artık tam bir daire olamıyorum. Ormanı ve dünyayı eskisi gibi aydınlatamıyorum, demiş. Pufidik ayın bu haline çok üzülmüş. Endişelenme, ben sana yardım edeceğim. Parçanı bulup geri getireceğim, demiş ve hemen yola koyulmuş. Pufidik ayın kayıp parçasını bulmak için ormanın en karanlık köşelerine gitmeye karar vermiş. Ancak gece yolculuğu kolay değilmiş. Yıldızlar Pufidik'e rehberlik etmek için gökyüzünden daha parlak parlamışlar. Ağaçlar dallarını eğerek Pufidik'in geçişini kolaylaştırmış. Ormanda ilerlerken her adımda farklı sesler duymuş. Baykuşların ötüşü, yaprakların hışırtısı ve uzaktaki bir derenin şırıltısı. Yolda bir grup sincapın telaşlı bir şey aradığını fark etmiş. "Ne arıyorsun?" diye sormuş Pufidik. Sincaplar, dün gece gökyüzünde bir şey düştüğünü gördük ama nereye gittiğini bulamadık. Eğer aradığın şey oysa derenin yanında büyük bir kayaya bakmalısın, demişler. Pufidik sincaplara teşekkür ederek derenin yanına gitmiş. Orada büyük bir kayanın yanında hafifçe parlayan bir taş görmüş. Taş ayın kayıp parçasıymış. Pufidik taşa hayranlıkla bakmış. Bu kesinlikle ayın eksik parçası diye düşünmüş. Taşı nazikçe kucaklamış ve onu geri getirmek için dikkatle yola çıkmış. Yolculuk sırasında Pufidik bir grup kurbağayla karşılaşmış. Kurbağalar taşın ne kadar önemli olduğunu öğrenince bu taşı taşıyabilmen için seni geçmeniz gereken çamurlu bölgeden geçiririm demişler. Pufidik kurbağaların yardımıyla çamurlu bölgeyi geçmiş. Daha sonra sert bir rüzgar çıkmış ve taşın elinden düşmesinden korkuyormuş. Rüzgarın uğultusunu duyan yaşlı bir baykuş, "Tepeye çıkarken dikkatli ol. Rüzgar bu taş kadar özel bir şey taşırken daha güçlü eser. Ama ben seni gözetleyip rehberlik edeceğim," demiş. Pufidik baykuşun desteğiyle rüzgarı aşarak tepeye ulaşmış.
Sonunda Pufidik taşı yüksek bir tepeye çıkarmış ve ayın ışığının ona değmesini sağlamış. Taş ayın ışığıyla birleştiğinde gökyüzü bir anda parlamış. Eksik parça yerine oturmuş ve dolunay eski haline dönmüş. Ay tüm ormanı eskisi gibi aydınlatmış ve parlak ışığıyla herkesi memnun etmiş. Ay, Pufidik cesaretin ve yardımseverliğin için sana sonsuz teşekkür ederim. Sen gerçek bir kahramansın, demiş. O gece ormanın tüm hayvanları bir araya gelerek Pufidik'i kutlamışlar. Tavşan, sen olmasaydın bu güzellik geri dönmezdi. Artık seni ayın kahramanı olarak anacağız, demiş. Pufidik utanç bir şekilde gülümsemiş ve ben sadece elimden geleni yaptım. Önemli olan hepimizin tekrar bu ışıkla huzur bulmasıydı, demiş. O günden sonra Pufidik her dolunay gecesi tepeye çıkarak ayı izler ve onun ışığıyla mutluluk içinde dans eden ormanı seyredermiş. Ay da her seferinde Pufidik'e gülümseyerek ışığını ona özel olarak göndermiş. Bu üç masalda Pufidik doğanın dengesini koruyan, dostlarına yardım eden ve cesur bir kahraman olarak ön plana çıkıyor. Masallar sevgi, dayanışma ve cesaretin önemini anlatırken çocukların hayal gücünü geliştirecek bir dünya sunuyor. İyi uykular çocuklar. Ve böylece hikayemizin kahramanı cesareti ve iyiliğiyle hem kendine hem de çevresine ışık oldu. Her masal bize bir şey öğretir. Zorluklar her zaman karşımıza çıkabilir ama sevgi, dostluk ve cesaretle her şeyin üstesinden gelebiliriz. Hayat tıpkı bir masal gibi bazen karanlık, bazen ışık doludur. Önemli olan ışığın her zaman geri döneceğine inanmak ve her yeni güne yeni bir maceraya hazır olmaktır. Şimdi gözlerinizi kapatın, hayal gücünüzü serbest bırakın ve kendi masalınızı yazmaya hazırlanın. Kim bilir, belki bir gün sizin hikayeniz de yıldızların arasında anlatılır.